Gerçekleşebilmesi için de işte mahallede maç yapan çocuklardan bir tanesi birazcık daha kırık bir Türkçe konuşacak. Belki daha Arapça konuşuyor olacak, Türkçe bilmiyor olacak. Okula giden çocuklardan bir tanesi daha yeni gelmiş olacak ve Suriye'den gelmiş olacak. Annesi babası savaşta ölmüş olacak. Bu hikayeleri var olan medyanın içerisine yer alması gerekiyor. Ama mesela bir not vererek gidiyor olsak, yani bir ahlaki bir not veriyor olsak, kimseye ahlaki olarak not vermemiz haddimize değil ama yine de düşünecek olursak mülteci meselesinde kimler daha iyi not alırdı diye. Yani ben Türkiye'de herhalde en düşük notu hani bir Ümit Özdağ verirdim. İsmini söylemekten çok çekinmiyorum çünkü kendisi böyle anılmaktan çok mutlu. Ama ikincisi de medyaya verir. Ve enteresan bir şekilde medyada aslında bu konuda daha farklı bir kimliği temsil etme ihtimali olan bütün medyada aynı şeyi görüyorsun. Senin söylediğin kısım çok önemli. Geçen hafta da bunu konuşmuştuk ki çerçeveleme stratejisi. Bir mesajı verirken ne tür bir çerçevenin içerisine koyup veriyorsun? Daha olumlu bir şekilde de verebilirsin, daha olumsuz bir şekilde de verebilirsin. Bir Suriyelinin gerçekleştirdiği olumsuz edim her zaman Suriyeli cümlesiyle başlıyor medyada. Suriyeli çanta çaldı. Suriyeliler birbirleriyle kavga etti. Suriyeli diğerinin hakkını yedi diye. Ama sen de hatırlayacaksın, bir ay önce bir Suriyeli bir genç Adapazarı'nda diye hatırlıyorum, belki yanlıştır. Suriyeli bir genç içinde bilmem kaç bin dolar olan bir çanta buldu ve sahibini bulup bunu teslim etti. Buna ilişkin haber verilirken, yani Suriyeli kavramıyla olumlu bir kavramın birlikte anılmaması için medyanın inanılmaz bir çaba gösterdiğini fark ediyoruz. O davranışı gerçekleştiren kişi yok. Sanki çanta kendi kendine bulundu. Aşağıda çocuğun fotoğrafı var. Yardımsever genç çantayı işte teslim etti. Ama o çocuk o çantayı çalsaydı Suriyeli olarak anılacaktı. Hiçbir şekilde başka bir sosyal temsil olarak anılmayacaktı. Biz bu kalıp yargının içerisini sürekli medyayla dolduruyoruz. Bu çerçeve stratejisini sürekli kullanıyorlar ve bu doğru bir şey değil. Çünkü bizim sosyal temsillerimizi buna dönüştürüyorlar. Bir ikincisi, senin de söylediğin gibi günlük hayatı yaşarken sanki hiçbir Suriyeli yokmuş gibi davranıyorlar. Bu da çok büyük bir problem. Ama bence diğer en büyük problem bu süreç içerisinde beni çok hayrete de düşüren bir problem. Belki benim ailem mülteci olduğu için beni bu kadar hayrete düşürüyordur, bilmiyorum. Türkiye'yi dört başı mamur, bugüne kadar hiçbir şekilde bir mültecinin veya göçmenin gelmediği, bu kadar etnik olarak birbiriyle karmaşık olan aslında birçok alt kültürü barındıran bir yer değilmiş gibi düşünmek bana inanılmaz geliyor. Yani Türkiye'de sanki tek tip insan varmış, tek bir tipoloji varmış, bir biz varmış ve çok homojenmiş bu biz gibi. Sanki heterojen bir toplum değilmişiz ve hayatı boyunca her zaman göç almış bir ülke değilmişiz gibi. Tek mülteci dendiğinde mültecileri Suriyelilerle biliniştiriyoruz. Hatta ben bir Afgan mülteciyle konuşmuştum. Afgan mülteci bana şey demişti, ne tür sorunlar yaşıyorsunuz günlük hayatta dedi. Ben de, de Afgan olduğumu söylediğimde hiçbir sorun yaşamıyorum ama yaşadığımız en büyük sorun Suriyeli zannedilmek diyor. O da Suriyeli zannedilmekten çok müteessir. Hiç hoşlanmıyor Suriyeli zannedilmekten. Çünkü mülteci dendiğinde son on yıldır Türkiye'ye sadece Suriyeliler gelebilir gibi düşünüyoruz. Halbuki bunun şöyle de bir karşılığı yok muydu? Ben her zaman böyle bir örnek vermenin doğru olduğunu düşünüyorum. Empatik reaksiyon önemlidir. Bu türde gruplar arası teması sağlayabilmek için de kişinin kendi iç grubuna ilişkin bir empatiyi ortaya koymasını sağlamamız gerekiyor. Almancılar dediğimiz bir kavram yok mu? Türkiye'den para kazanmak için kalkıp da Almanya'ya giden, Yıllarca orada yaşayan ve gurbet kavramının ne olduğunu çok somut bir şekilde Türkiye'ye gösteren Almancılar var. Almancılar da gittiğinde Almanya ülke olarak, daha doğrusu devlet olarak kapılarını açmış olabilir ama millet olarak o kadar da iyi davranmadı giden. Özellikle birinci neslin ciddi anlamda sıkıntılar yaşadığını bugün biliyoruz. O zaman sadece hayatında çok daha iyi bir noktaya gelmek için giden ama ciddi sıkıntılar yaşayan Almancılar bizimdi. Onları kabul ediyorduk. Onların üzerine Türkiye'de bir edebiyat ya da işte hani sinemada bir yakımı gerçekleştirdik de savaştan kaçan mülteciler neden tukaka oldular? Neden Suriyelilerin yaşadığı zorluklarla Almancıların yaşadığı zorluklar arasında biz bir köprü kuramadık? Bunu kurmamız gerekiyordu. Bunu kuramıyor olmanın da sebeplerinden bir başka sebebinin bizimle ilgili olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de kolektif hafıza hiçbir zaman çok gelişmiyor. Çok enteresandır. Türkiye özellikle kendi sosyal hayatına dair kolektif hafızayı da çok geliştirmiyor. Bunu geliştirmediği için de empatik reaksiyonlarda bu kolektif hafızadan gelebilecek bilgileri çekemiyoruz biz. Buradaki mesela en minimal şeylerden bir tanesi, verebileceğimiz örneklerden bir tanesi şu. Yani çok değil, Suriye dediğin yer şuradan yüz elli iki yüz yıl önce senin topraklarındı zaten. Suriye'den gelen insanlar uzaydan düşmediler. Buradaki bu fiziksel proksimite, kültürel yakınlık, birbirimize bu kadar benziyor olmamız, işte Antep'te, Urfa'da mesela dille ilgili hiçbir problem yaşamıyorlar. Çünkü her iki taraf da Arapça biliyor. Geldiklerinde entegrasyonları zannedildiği kadar zor olmuyor. Ama sınır şehirler oldukları için kaynakların kıt olduğunu düşünüyorlar. Şimdi kıt kaynaklar dediğimizde Şerif'in gerçekçi çatışma kuramına gidiyoruz. Çünkü Şerif şunu söylüyor. Kaynaklar kıtsa eğer bir grup için, o zaman gruplar karşılıklı birbirleriyle ciddi anlamda daha büyük çatışma yaşamaya başlarlar ve çatışma kaynaklar kıt olduğunda ortaya çıkar diye. Sınırlarda birazcık daha bu mesele var. Ama eğer medya en başından ya da kanaat önderleri en başından bir üst kimlik tanımlasalardı ve bu üst kimliğin içerisinde tarihsel olarak, sosyal kategoriler olarak ortaklıklarımızın olduğunu vurgulasalardı bu entegrasyon çok daha rahat olabilirdi. Çünkü gelen mesela çok iyi niyetli yardım etme davranışını gerçekleştiren kişilerde de ben şey görüyorum ya, bir zaman sonra gidecekler diye. Ben çok net söyleyeyim, bunu programı dinleyenlerin bir kısmı benden nefret edecek ama ben hiç kimsenin hiçbir yere gitmesi taraftarı değilim. Ahlaken de gitmesi taraftarı değilim. Evi yanan biri geldiğinde kapımı çalıyorsa hoş gelmiştir, başımın üstünde yeri vardır. Ben ne zaman buna dair bir şey söylesem şöyle tepkiler veriyorlar. Çok net ırkçı olduğunu, hatta kafatasçı olduğunu düşündüğüm insanlar. Al evine iki tanesini besle diye. Sanki ev hayvanı alıp da besliyormuşuz gibi bir tavırda bunu söylemek de ayrı bir ırkçılık. Ayrıca gelip benimle yaşamak isteyen Suriyeli varsa seve seve üç artı bir bir evim var, bir odam boş, gelip benimle yaşayabilir. Bu mesele bu değil ama. Burada kolektif bir kabulle ilgili ve entegrasyonla ilgili bir şeyden bahsediyoruz. Tam da senin söylediğin gibi gelip benim evimde yaşaması değil, o kişinin de burada benim gibi bir ev kiralayabilmesinden bahsediyoruz. Ama bu Türkiye'de ev kiralayan Suriyelilere baktığınızda bence emlakçılar da bu konuda ciddi anlamda olumsuz bir nota sahipler ve hak ediyorlar da bunu. Ev kiralarken benim gibi ev kiralayamıyor ya da senin gibi ev kiralayamıyor. Nereli olduğu soruluyor, Çok büyük sıkıntılar çıkarılıyor. Gerçekten hani ahır diyemeyeceğimiz yerlere inanılmaz paralar veriyorlar. Bunların hepsi ihtiyaçları küçümsemek de ve bunların hepsi bir noktada kurumsal ırkçılıkla ilgili. Yani artık bunu kurumsal düzeyde gerçekleşen bir ırkçılığa dönüştürebiliyor kişiler. Peki bu kurumsal ırkçılığı bu kadar rahat nasıl söylüyorlar? Çünkü toplumda kabul görüyorlar. Ve bu toplumdaki kabul de kanaat önderleri tarafından gerçekleşen bir şey. Yani insanların konuşurken eskiden, hani ben sana göre daha yaşlı olduğum için tevellütüm daha yetecek.
Dinleyicilerimizi bilgilendirelim, öyle bir şey yok aslında.
<laughs> Tamam. Ben istemiyorum kardeşim Kürtlerle aynı ortamda olmak. Onlar bence çok garip insanlar, Hanzolar demek benim çocukluğumda daha fazla gerçekleşebilen bir şeydi. Ya da benim çocukluğumda ben hatırlıyorum, yaşadığımız yerde çevredeki insanlarla defaatle babamla kavga ettikleri için başörtüsü kullanan insanlara bakıp ay bunlar da örümcek gibi her yerde ürediler diyen bir sürü tip vardı. Bu o zamanlarda bu kişilerin kendi ayrımcılığını çok rahat söyleyebildikleri bir sosyal bağlam içerisindeydi. Ama şimdi bunu söylemeleri daha zor. Neden? Çünkü bu türde bir şey söyledikleri zaman yaptıklarının bir ayrımcılık türü olduğunu ve çok da makul bir şey olmadığına dair karşıdan tepki alabiliyorlar. Almaları da gerekiyor. Şimdi hepimizin ama hepimizin ötekisi Suriyeliler. Suriyelilerle ilgili herkes bunu söyleyebilir. Yani tabii ki biz de elimizden geldiğince onlara yardım edelim ama üç gün sonra gitsin diyebilir. Taksim'de deliler gibi eğleniyorlar diyebilir. Bayramda madem gidiyorlar, bayramda gidebilen adam neden geri dönüyor diyebilir. Halbuki bayramda gittiği zaman geride bıraktığı kardeşinin cesedini gömmeye gidiyor bazıları. Çok travmatik bir şey yaşamaya gidiyorlar. Bizim için öyle kolay bir şey değil söylemek. Olmamalı ya da en azından. O yüzden de buradaki ikinci kısımda bir kurumsal ırkçılıkla ilgili. Yani buradaki problem bunun kurumsallaşmasını engellemekti ve sosyal platformda bireylerin birbirlerinin verdikleri tepkilere karşı bir aynalamayı gerçekleştirmesiydi. Biz bunu yapamadık. Şöyle bir şey oldu. Mültecilere yönelik her türlü olumsuz söylem karşılıklı birbirlerinin söylemini destekleyen kişiler tarafından aynalandı. Ama biz mültecilerin burada kalmasını isteyen ve Suriyeli mülteciler veya herhangi bir mülteci başımızın üstünde yeri vardır, ülkenin de daha da zenginleşmesini sağlayacaktır. Hem kültürel olarak hem ekonomik olarak diyenler daha sessiz kaldı. Ama bu çok sessiz kalınacak bir şey değildi. İnsan kendi hakkını savunurken sessiz kalabilir ama başkasının hakkında biraz daha ses çıkarması gerekiyordu. Bunu da çok yapamadık. Sosyal medyada ise hiç yapamadık. Çünkü sosyal medya çok daha öfkenin kusulabildiği bir sürece gitti. Bizler dedik ki neyse buradalar, biz onlara elimizden geleni yapıyoruz. Burada bir de şöyle bir parantez de açmak lazım. Ben sözel olarak baktığımızda ya da işte geleneksel medyada ya da sosyal medyada baktığımızda çok fazla ırkçı tweet görebiliyoruz, değil mi? Irkçı yorum görebiliyoruz. Ama günlük hayatta bu ırkçılığın bütün ülke nezdinde bu kadar fazla olduğunu düşünmüyorum. Çünkü olsaydı biz her gün öldürülmüş bir Suriyeli, evi gasp edilmiş bir Suriyeli haberi okuyor olurduk. Çok çok daha kötü haberleri daha sık görüyor olurduk. Bu demek ki o kadar da entegrasyonla ilgili de bir problem yok. Zannedildiğinden daha yavaş ve daha sorunlu oluyor olabilir. Ama ben orta asgari müşterekte buluşma meselesine çok inanıyorum. Yani benim Türkiye'de inandığım bu işte Anadolu irfanı denen bir şey var ya, çok <laughs> psikolojiyle bağlantılı olmamasıyla beraber. Ben ona biraz inanıyorum. Ben ortak kültürün, eskiden var olan ortak kültürün devam edebildiğine, çok kolektif kültürlerin bazen birbirlerine sert çıksalar bile birlikte yaşayabildiklerine inanıyorum. Yani, yani benim hayalim işte Mıgırdiç Margosyan'ın Gavur Mahallesi'nde anlattığı gibi işte bir tane yani bir Kürt fırıncının yanında Ermeni terzinin olduğu, onun yanında da işte Yörük bir bakkalın olduğu ve hiçbirinin çocuklara anneler kızdığı için salçalı ekmeği vermediği bir hayalim var. Bunun da olma ihtimalini çok geride de görmüyorum.
Hı hı.
Burada kalmış olan Suriyelilerin içerisinden yarın bir gün belediye başkanları çıkacak, milletvekilleri çıkacak, burada doğan ve çok ünlü olan çocuklar olacak, işte futbolcu olacak bazıları, bazıları çok iyi akademisyenler olacaklar, bazıları kanaat önderleri olacak ve bizi etkileyecekler. Bunun önünü engellemeye çalışan pek çok kişi olabilir ama hayatın şöyle bir güzelliği var, yani kendiliğinden doğan düzenin siz ne yaparsanız yapın çok engelleyemediğiniz bir durumu olabilir.
Evet. Benim sorularım daha bitmedi. Güncelliği hiç bilmeyen ve çok boyutlu bir konu olduğu için geri kalan sorularımı ikinci bölümde soracağım. İkinci bölümümüz yarın yayında olacak. Görüşmek üzere.